Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle Chess.com'da Spell Chess adında bir varyantta birkaç oyun oynamayı planlıyorum. İsterseniz başlayalım. Aktif bir Clash of Clans oyuncusu olarak bu oyunda zorlanmayacağımı işte normal satranç kafasına düşünmeye kendimi odaklamıştım ki oynadığım birkaç oyun beni böyle nasıl diyeyim gerçekten hayrete düşürdü. Yani ağzım açık kaldı diyebilirim. Gerçekten normal klasik satrancın gözünü seveyim. Harbiden bu neymiş dedim yani kendi kendime. Şimdi şu vezirleri bir alalım. Rakibimin, evet. Şimdi mesela atlama büyüsünü kullanarak şuradan benim şahımı yemek istese şey yapamayacağız ama şöyle yapalım. Evet. Muhteşem. Rakibim tabii bir oyuncu olabilir. Şimdi at F3 oynayalım. Kısa rok yaparsa ne yapacağız? Bu hamleyi yapabiliriz de kısa rok yapması halinde galiba, yani umarım beklenmedik bir dondurma bir şey yemem gerçekten. Şimdi atlama büyüsünü kullanıp atı alabilir D3 oynarsam. Sıkıntı. Biz buraya bence bir dondurma atalım. Ondan sonra D3 oynayalım. Ondan sonra at E5 almayı isteyelim bence. Gerçekten tuhaf bir varyant ya. Şey yani. At E5'ten sonra şimdi dondurup D6 mı yapacak acaba? Şimdi ben F7 piyonu isteyeceğim ama açıkçası <laughs> korkuyorum şu anda. Pekala. Sorok yapalım. O da yapar mı acaba? Bilmiyorum. 1 B2.
Bu normal satranca döndü bu yani sanki. Tamam hocam oynarız. Normal satranç oynarız ya. Ben de seviyorum zaten. Sevmediğimden değil de hani Spellchess'i anlatıyoruz yani hocam. Biraz matma etmeye çalışsak birbirimizi. Bu adam sağlamcı oynuyor ya. Ondan eminim şu anda. Adam bayağı sağlamcı çıktı. Ee, 5'e devam edelim bence. Şimdi ne yapacak? Atlama büyüsü, şey dondurma büyüsü kullanıp bunu mu alacak? Böyle yapalım. Bu atların burada olması ayrı alamet değil sanki yani. Ne değil mi? Burayı dondur. Tamam mı? Bunu oynayalım bence. Bu kaleyi en azından şimdilik durdurabilmeyi umut ediyorum da. Şimdilik. Aa, Şah H1. O atımız düştü. Dur. Dur şöyle yaparız. Tamam. Dondurmayı kullan. Şu kaleyi şey yapalım. Evet. Biraz dondurmaları boşa mı kullandık diye düşünmedim değil. Pekala. At tarafını B6 oynasak. Ama harbiden kafa farklı yani şey. Normal satranç kafasından farklı. Şimdi şuradan mat olmamak adına şey yapacağım. Böyle hamleler planlıyorum derken evet. Rakibin de planları var tabii ki. Yes.
Şöyle oynayalım. Hala dondurmasını falan kullanmadı. Bir tık öyle bir çekincem var. Pekala. Şu dondurmasını kullanarak şunu yapamıyor muyum? Bence yapabiliyorum. Aa, o da benim taşımı dondurdu. İyiymiş. Peki. Şöyle alalım. Aa, atlama büyüsüyle mat olduk. Yok ya. Bir türlü ben şey yapamadım bunun. Atlama büyüsünü bir türlü atlayamadım ya. Şey <laughs> atlatamadım. Şey gibi oldu. Bakalım. Çok böyle muhteşem oynadığımı iddia edemem ama yani öğrenmeye çalışıyorum. Hep böyle vezni kırışarak mı gideceğiz biz? Arkadaşlar yani. Lütfen. Hmm. F2 piyonunu nasıl yapacak? Evet, böyle bir hamle yaptım ama şuradan yoksa bir şeyler olacak.
Peki. Atlama büyüsünü kullanıp ben bu şahı alamaz mıyım? İşte bu ya. Güzel. Yani bu kadar zor olmamalıydı ya. Peki. Bir maç daha oynayalım. Vezirler çok sıkıntı. Vezirden çok çekiniyorum. Yani harbiden klasik satrancın gözünü seveyim. Bir de şey hariç. Fischer satrancı hariç. O ikisini oynamayı çok severim ama bunun dışındaki böyle varyantları pek anlamadığım için enteresan yani. Bir dikkatimi çekti diye şey yapayım yap yani oynayayım dedim ama benim rankım zaten 33 bir <laughs> oyuncu varmış. Ben de 31 binciyim. İyiymiş. Maç bulma süresi uzun çünkü oyuncu sayısı 983. Hani çok fazla oyun dönmüyor. Onun dışında sanki şey değil gibi. Yine aynı oyuncu geldi. Peki yine aynısını oynayalım. Evet bak şimdi. Atlama büyüsü unuttum ben. Görüyor musun? Neyse at F3 oynayalım. Çok büyük hata. Very very big mistake. Atlama büyüsü kullanıp bunu mu alacak mesela? Ama kullanamıyor şu anda. Evet. Yani sanki kalen düştü gibi bir tık ya. Değil mi? Aa düşmedi. Aa alabiliyor kalemi. Abi şaka mı bu ya?
<laughs> Ben de vezirini alırım o zaman. Allah Allah. Ya bizde de böyle arkadaşım ya. Dondurma şey neydi onun adı? Atlama büyüsü bitti onun şimdi. Benim bir tane daha atlama büyüm var. Ve ben bunu kullanabilirim bence. Tabii her ne kadar taş geri olsam da bir şeyler yapacağım diye düşünüyorum da. Rakip şöyle oynamasa iyi olur sanki. Bizim için yani. Dondurması var. Dondurmasından çok çekiniyorum şu anda. Peki. Şimdi bunu alırsa atlama büyüsüyle şahı alacağım direkt. Nasıl fikir? Ben beğendim. Atlama büyüm var ya. Peki hala. Atı alırsa yine atlama büyüsünü kullanıp acaba alabiliyor muyum? Bak ben çok merak ediyorum bu şeyi. Almadım. Pekala. Uf, zormuş. Burayı dondursam peki. O zaman kaleyle mi almak zorunda kalıyor? Ya bunun tam mantığını kavrayamadım. O biraz sıkıntı ya. Kaleyle almak zorunda kalıyor olabilir şu anda. Ondan sonra o da dondurdu bak mesela. Peki. Ee, harbiden klasik satrancın gözünü seveyim oğlum. Bu ne ya? Çok tuhaf bir şey olmuş bu ya. Bunu alsak şimdi atlama büyüsüyle direkt istiyorum. Aa, olmadı. Hmm, peki. Abi ay kendi şeyime dondurma attım. Kaleyi F1 oynayacaktım. Aa, çok iyi.
Abi bu atlama büyüsünün nokta atışı kullanmam lazım bu arada. Nokta atışı kullandım mı olay tamam. Ama nokta atışı kullanmak sıkıntı işte. Ben bunu nokta atışı nasıl kullanacağım? Dondurmayı kendime attım ya şimdi. Hamle de bendeymiş. Bunu oyna. Ay. Tamam dur. Atlama büyüsünü şu an kullanamıyor. Okey. Abi. Bunu kullansana. Atlama büyüsüne. Aha. Of. Yordum be Patanjali. Güzel güzel. Evet. İki maç kazanmış olduk da çok enteresan ya. Kendi kalemi dondurdum. Bir şeyler oldu yani. Neyse. Sonunda mat etmiş bulunduk. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım <laughs> eğlenceli bir video olmuştur. Dediğim gibi ben klasik satranççıyım. Hani klasik satrancın gözünü seveyim derken bunu <laughs> kastediyorum. Umarım keyifli ve eğlenceli bir video olmuştur diyerek böyle ufak ufak varyantları da denememi isterseniz tabii ki yorumlar kısmında belirtebilirsiniz diyeyim. Evet. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like tuşuna basabilirsiniz. Bu tür varyantlar hakkındaki düşüncelerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Ve de içeriklerimden memnunsanız abone de olabilirsiniz arkadaşlar diyerek klasik satrançlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.